on dokuzuncu yüzyılın ortası. Osmanlı bir yandan Avrupa'daki hızlı değişime ayak uydurmaya çalışırken öte yandan farklı cephelerde çetin savaşlara girmek zorunda kalıyor. Devlet hem içerideki çalkantıları dindirmek hem de Avrupa'nın artan baskısını göğüslemek zorunda. Devlet birçok cephede varlık mücadelesi verirken karanlığı delen bir kahraman ışığı yükseliyor. Onun adı Gazi Ethem Paşa. Üstlendiği sorumluluklar ve kazandığı zaferlerle Osmanlı'nın kaderinde belirleyici bir rol oynayan bir kahraman. iki Ağustos bin sekiz yüz kırk dörtte İstanbul'da doğan Ethem, babası gümrük memuru Mustafa Ferhat Efendi sayesinde mütevazı fakat disiplinli bir hayatta yetişir. Harbiye ve Erkan-ı Harbiye mekteplerinden Mülazım-ı Sani rütbesiyle mezun olur. Bu rütbe bugünkü teğmenliğe karşılık gelir. Genç yaşında büyük bir kararlılıkla Osmanlı ordusuna katılır. Onun kaderi savaş meydanlarında yazılmaya başlamıştır bile. Yıl bin sekiz yüz yetmiş altı yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti Balkanlardaki çalkantıları bastırmak üzere bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş yedi yılları arasında Osmanlı-Sırp Harbi'ne girer. Ethem Paşa henüz genç bir subay olmasına rağmen cesareti ve sezgileriyle dikkat çeker. Bu harbin hemen ardından bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılları arasında tarihe doksan üç Harbi olarak geçen Osmanlı-Rus Harbi baş gösterir. Cepheden cepheye koşan Ethem, Dubnik çatışmasında başından yaralanacak kadar ileri hatlarda dövüşür fakat buna rağmen geri adım atmaz. Mücadeleyi kanıyla ve azmiyle sürdürür. Hepimizin belleğinde yer eden o destansı direnişte, yani Plevne Muharebesi sırasında da Ethem Paşa kahramanlık destanı yazar. Osmanlı, Avrupa'nın gözü önünde Plevne'de dört bir yandan kuşatılırken Komutan Osman Paşa'nın liderliğindeki birlikler aylar süren kuşatmada canları pahasına direndi. Ethem Paşa ise burada Griviça mevki kumandanlığı görevini üstlenerek kararlı ve yılmaz bir savunmanın sembolü haline geldi. Griviça, dar hendekler, yan yana dizilmiş siperler ve her an çınlayan top gürültüleri arasında düşmanın sürekli baskı kurmaya çalıştığı stratejik bir nokta. İşte Ethem Paşa bu ölüm kalım hattında askerlerine hem moral hem de liderlik sağlıyordu. Kararlılığı, sabrı ve cesaretiyle Griviça'yı Osmanlı savunmasının en sağlam kalelerinden birine dönüştürdü. Düşman ordusu defalarca saldırıya geçse de Ethem Paşa'nın askerleri geri adım atmıyor. Düşmanın sürekli hücumları karşısında yılmadan direniyorlardı. Bu kahramanlık onun rütbe basamaklarını hızla tırmanmasına vesile oldu ve başarılarından ötürü hızla liva rütbesine yükseldi. Liva ya da mirliva rütbesi Osmanlı ordusundaki general seviyesine adım atmak anlamına geliyordu. Artık Osmanlı ordusu Ethem Paşa gibi genç ama kendini kanıtlamış bir komutan kazanmıştı. Savaş meydanlarındaki şöhreti devletin pek çok kritik bölgesinde görevlendirilmesinin önünü açar.
Kosova ve Üsküp'te valilik, Beyrut ve Adana gibi merkezlerde kumandanlık yapar. Arnavutluk'taki isyanları bastırır, Girit'teki karışıklıkları yatıştırır, her gittiği yerde asayişi sağlamak için mücadele eder. Kısacası Osmanlı sorunlu hangi coğrafyaya el atsa Ethem Paşa orada göreve hazırdır ve bin sekiz yüz doksan yedi yılı Osmanlı ile Yunanistan arasında yeni bir savaş başlar. Padişah ikinci. Abdülhamit orduların komutasını Ethem Paşa'ya emanet eder. Kısa sürede Larisa ve Tırhala Osmanlı'nın eline geçer. on yedi Mayıs'ta Dömeke Meydan Muharebesi Yunan ordusu için bir bozgunla sonuçlanır. Osmanlı askerleri rakiplerini bir kez daha yener ve Balkanlardan Ege'ye uzanan geniş bir hattı kontrol etmeye başlar. Ancak Ethem Paşa'nın asıl müthiş hamlesi tarihin en stratejik yollarından biri olan Termopil Geçidi'dir. Tarih boyunca stratejik önemiyle bilinen bu geçit, milattan önce dört yüz seksende Perslerle Yunanlar arasında yaşanan antik savaşlara dahi sahne olmuştur. Dağlarla deniz arasında sıkışan dar bir boğaz. Savunan tarafın büyük avantaj kazandığı, saldırı içinse neredeyse geçilmez addedilen bir engel. Saldıran orduyu çaresiz bırakmaya yeter. İşte tam da bu nedenle Alman kurmaylar burayı inceleyip raporlarında bu geçit en az altı ay süreyle Osmanlı ordusunu durdurur demiştir. Zira yüksek dağ yamaçları, sarp kayalıklar ve dar patikalar kalabalık orduların hızla ilerlemesini adeta imkansız kılar. Ayrıca Yunan kuvvetleri de bölgeyi savunmak için güçlü mevziler hazırlamış, geçidin girişine toplar ve makineli tüfekler yerleştirmiştir. Fakat Ethem Paşa engel tanımayan bir kararlılık ve zekaya sahiptir. Öncelikle istihbarat ve keşif kolları sayesinde geçidin zayıf noktalarını öğrenir. Araziyi inceleyen subaylar dağların çevresinden dolanabilecek gizli bir yamaç patikası tespit eder. Geçit henüz karanlıktayken Osmanlı askerleri bu dar ve dik yollardan ilerlemeye başlar. Kimi yerlerde ip yardımıyla sarp kayaları tırmanır, kimi noktada ufak müfrezeler düşmanı oyalarken asıl kuvvet farklı istikametlerden sızar. Gece vakti hızla yol alan Osmanlı öncü birlikleri Yunan savunmasını gafil avlar. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Yunan hatlarını arkadan kuşatmaya başlayan Osmanlı ordusunun karşısında paniğe kapılan savunma birlikleri Termopil geçidini bütünüyle tutamaz hale gelir. Bu sürpriz manevra büyük bir direniş beklenen geçidi sadece yirmi dört saatte Osmanlı'ya açar. İşte Ethem Paşa'nın bu cesur ve ustalıkla planlanmış hareketi bütün Avrupa basınında geniş yankı uyandırır. Haritalarında koca bir dağ silsilesiyle çizilen Termopil, Osmanlı süngülerinin ve Ethem Paşa'nın askeri dehasının önünde yenik düşmüştür. Böylece altı ayda bile aşılamaz denilen Termopil yirmi dört saatte aşılmıştır. Atina yolu artık açıktır. Bu olağanüstü zafer Ethem Paşa'ya gazi unvanını kazandırır.
Sultan onu bir de Murassa İmtiyaz Nişanı ile onurlandırır. Böylece Osmanlı'nın son büyük zaferlerinden biri Ethem Paşa'nın adıyla özdeşleşir. Ömrünü savaş meydanlarında geçiren bu büyük kumandan ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla Ayan Meclisi üyeliğine getirilir. Ancak uzun yıllar boyunca taşıdığı ağır sorumluluklar ve yaraların yorgunluğu artık sağlığını elinden almaktadır. on yedi Aralık bin dokuz yüz dokuzda dinlenmek üzere gittiği Mısır'da hayata veda eder. Cenazesi İstanbul'a getirilerek Eyüp Sultan civarına defnedilir. Gazi Ethem Paşa sadece bir asker değil, çalkantılı bir dönemde Osmanlı sancağını canla başla savunmuş bir kahramandı. Cesareti, stratejik dehası ve sarsılmaz sadakati devletin en zor anlarına dahi umut taşıdı. Tarih sayfaları onun adını ön saf kahramanları arasına yazdı ve bizlere hatırlattı. Büyük mücadeleler büyük yüreklerle kazanılır. İşte ondan çıkarılacak dersler. bir. Sadakat ve vatan sevgisi. Gazi Ethem Paşa'nın hayatına bakıldığında en öne çıkan niteliklerinden biri sarsılmaz bir vatan sevgisidir. Bu sevgi onu en zorlu cephelerde dahi geri adım atmadan savaşmaya itmiştir. Zor koşullar altında dahi inançlarımızdan ve değerlerimizden vazgeçmemeli, sadakati bir erdem olarak görmeliyiz. iki. Disiplin ve kararlılık. Osmanlı-Sırp ve Osmanlı-Rus harpleri başta olmak üzere birçok cephedeki başarısı disiplinli çalışma, titiz hazırlık ve kararlılık sayesinde mümkün olmuştur. Hangi işe veya hedefe yönelirsek yönelelim, başarı ancak süreklilik ve çalışma disipliniyle gelir. üç. Zorluklar. Karşısında yılmamak. Özellikle Plevne'deki ağır kuşatma, Dubnik çatışmasında aldığı yara gibi zorlayıcı durumlar bile onu yolundan saptırmamış, tam tersine daha da güçlendirmiştir. Karşımıza çıkan zorluklar pes etme sebebi değil, direncimizi ve azmimizi perçinleyen birer sınav olarak görülmelidir. dört. Stratejik zeka ve çeviklik. Termopil Geçidi gibi tarihin en stratejik noktalarını kısa sürede aşması, Ethem Paşa'nın detaylı keşif, doğru istihbarat ve sürpriz manevra yeteneğini gösterir. Ele aldığımız sorunlarda alışılagelmişin dışında çözümler ve planlar üretebilmek için esnek ve yaratıcı düşünmek gerektiğini unutmayalım. Büyük mücadeleler daima büyük yüreklerin omuzlarında yükselir ve Gazi Ethem Paşa her anıyla bunu kanıtlamış bir komutandı. Peki siz Gazi Ethem Paşa'nın hayatında en çok hangi özelliğinden etkilendiniz? Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Onun hikayesinde sizi en çok etkileyen yön neydi? Tarihten ilham almak, başarı hikayelerini keşfetmek ve hayatınıza yön vermek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.